Süper Lig'de şampiyonluğun önemli adaylarından Fenerbahçe, erteleme maçında konuk ettiği Corendon Alanyaspor ile son dakikalarda yediği golle iki ila iki berabere kaldı. Tartışmalı pozisyonların olduğu maçın ardından hakem kararlarını eleştiren Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, "Bu seçim öncesi yapılmış bir operasyondur. Bu işin intikamı olacak. Başkan seçilirsem herkesle mücadele edeceğim. Gerekirse sokağa döküleceğiz" ifadelerini kullandı. Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'de ertelenen birinci hafta maçında sahasında Corendon Alanyaspor'u konuk etti. Geriye düştüğü maçta penaltı kaçırmasına rağmen iki ila birlik üstünlüğü ele geçiren Sarı Lacivertliler, uzatma dakikalarında yediği golle sahadan iki ila ikilik beraberlikle ayrıldı ve şampiyonluk yarışında kritik kayıp yaşadı. Hakem Cihan Aydın ve V A R kararlarının damga vurduğu mücadelenin ardından Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç, hakem kararlarına ve Merkez Hakem Kurulu, M H K, yönetimine sert tepki gösterdi. Seçim öncesi yapılmış operasyon, maçın ardından stat çıkışında gazetecilere açıklamalarda bulunan Ali Koç, Sarı Lacivertli kulübün yapacağı başkanlık seçimi öncesinde hakemlerin operasyon çektiğini savundu. Dijital hakem atamalarının gerçeği yansıtmadığını vurgulayan Koç, "Bu, seçim öncesi yapılmış bir operasyondur. Kimse bana dijital atamaydı hikayesi anlatmasın. Federasyon, herkes, dijital atamanın olmadığı biliyor. Bu bizim seçim için operasyondur. Hakemlerin ne olduğu, iki hakemin ne olduğu Fenerbahçeliler tarafından gayet iyi bilinir. Uzun süredir federasyon başkanına M H K başkanının kim olduğunu, neyi temsil ettiğini, hangi ideolojiye bağlı olduğunu dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Kalbim bu vücutta attığı sürece Ferhat Gündoğdu'nun, M H K başkanı, kim olduğunu, neyi temsil ettiğini öyle ya da böyle tüm ülke görecek. İfadelerini kullandı. Penaltı isyanı, karşılaşmadaki bir pozisyonun içinde penaltılık iki kararın olduğunu dile getiren Koç, "Bu iş böyle olmaz. Federasyon başkanı ne dedi, V A R hakeminin hata yapması kabul edilemez. Biraz bekledik, çok enderdir. Bir pozisyonda iki penaltı pozisyonunun olması enderdir. Böyle bir pozisyon yaşandı. Hangi otoriteye sorarsan sor, ya iki pozisyonda da penaltı ya da iki pozisyondan biri için penaltı diyor.
Şaka gibi. Uzatmalar iki dakika oynandı. VAR'a gidecekmiş gibi dinledi, sonra da maçı bitirdi. Buraya yollayan kişi, işin sorumlusudur. Bu hakemin seçim öncesi atanması Fenerbahçe seçimlerine operasyondur, müdahaledir. Değerlendirmesinde bulundu. Başkan seçilirsem, yeniden göreve seçilmeleri durumunda M H K başta olmak üzere herkesle mücadele edeceklerini anlatan Koç, pazartesi günü seçim sonuçlarına göre başkan seçildiğimiz takdirde M H K başkanı olmak üzere herkesle mücadele edeceğimizi ve Fenerbahçe'nin karşısında bu zihniyetin duramayacağını bilmenizi istiyorum. Öyle ya da böyle şampiyon olacağız. İki pozisyonun aynı anda, kornerde hakemin gördüğü penaltıyı çalmaması, VAR'ın çağırmaması olacak iş değil. Bu adamlar bir vazife için geldiler. Vazifelerini yerine getirdiler. Ben hayatta olduğum müddetçe Ferhat Gündoğdu'nun ne olduğunu, hangi zihniyete hizmet ettiğini, neyi temsil ettiğini, açıklanana kadar peşinde olacağım. Diye konuştu. Bu işin intikamı olacak. Ali Koç, hakem hatalarının sezon sonunda sıralamayı etkilediğini söyledi. Trabzonspor maçında nizami gollerinin verilmediğini iddia eden Koç, şöyle devam etti. Fenerbahçe camiası neyin ne olduğunu gayet biliyor. Hafta sonu derbi maçı oynandı. Çizgiyi geçen top gol verilmedi. Kırmızı kart verilmesi gerek pozisyon VAR'dan verildi. Orta hakem vermedi. Rakibimiz attığı golün gol olduğunu iddia ediyor. Biz yabancı hakemlere de sorduğumuzda golden önce faul deniyor. Tartışılabilir ama bize göre net faul. Sadece o konuşuluyor. Çizgiyi geçen gol hiç konuşulmuyor. Yapı yapı derken boşuna bunları söylemiyoruz. Sezonun başındaki bu durumlar sezonun sonundaki sıralamayı etkileyen ana unsurların başında geliyor. Bu işin intikamı olacaktır. İki tane hakem yollayıp, operasyon çekip seçimleri etkilemek için. Pazar günü çok baskı yedik, Fenerbahçe'ye kıyak yaptık gibi algı yapılıyor medyada. Seçimlere de müdahil oluyorsa Türk hakemleri, sözün bittiği yerdeyiz. Bundan sonra ne olacağını sizler göreceksiniz, yabancı VAR talebini yineledi. Yabancı VAR hakemini savunduklarını söyleyen Ali Koç, biz başından beri yabancı VAR diyoruz. Burada da bir inatlaşma gidiyor. Bir zararı yok faydası var, gördük geçen sezon. En azından hatalar dengeli dağıldı. Olacak iş değil, ne olacak iki puanımız, daha iyi mi oynayın diyecekler, penaltıyı atsaydınız mı diyecekler. İki tane daha penaltı deniyor. Son pozisyona penaltı diyorum. Adamın vücut dili her şeyi gösteriyor. Pazar günü seçim olmasaydı binlerce kişi yürürdük federasyona. Yanlış yerlere çekilmesin diye pazartesi gününü bekleyeceğiz.
Sonuç ne olursa olsun benim hesaplaşmam yeni başlıyor şeklinde görüş belirtti. T F F Başkanı'nı aradım, İbrahim Hacıosmanoğlu ile maçın ardından görüştüğünü söyleyen Koç, T F F Başkanı'nın iyi niyetini gösterme zamanı gelmiştir. Kendisini aradım, daha pozisyonu görmediğini söyledi, haber bekliyorum, dedi, gerekirse sokağa D Ö K Ü L Ü R Ü Z, hakemlerin art niyetli olduğunu savunan Ali Koç şöyle devam etti. Camiamız sinirli, öfkeli. İçiniz rahat olsun da demiyorum. Artık pazartesi kim olursa olsun, artık sorumluluğu elimize almak, gerekirse sokağa dökülmek, gerekiyorsa federasyona Beylerbeyi'ne gitmenin zamanı çoktan gelip geçmiştir. Kendi menfaatlerimizi kendimiz koruyacağız. M H K Başkanı'na istifa çağrısı. Türk futbolunun selameti için Ferhat Gündoğdu'dan daha fazla uzatmadan Türk futbol ailesinden kendi iradesiyle çekilmesini rica ediyorum. Bu sefer rica ediyorum. Bazı yerlerden var ki söz konusu malum kişiler temizlenmediler. Onlardan biri de futboldur. Büyük kulüplerin hiçbiri istemiyor. Biz de istemiyoruz. O zaman niye inatlaşıyoruz? İbrahim Başkan temizlik yapmaya çalışıyor ama hala virüsler sistemde. Bu adam buraya bir daha gelemez. Ben başkanken demiyorum bu adam buraya gelemez, Fenerbahçeliler sokmaz.